Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Çorum yolundayız. Hatice Hanım'a bahçeli ev bakacağız. Şöyle bir iki tane ilanlardan baktık. Bir de dedik yerinde gidelim görelim. Biliyorsunuz ya Çorum'da alacağız ya da Ankara'da kalacağız arkadaşlar. Biz bir yer değişikliği yapmak zorundayız. Onu da sorarsanız arkadaşlar. Kızlarımız yetişkin çocuklar. Biz şimdi bahçede tamam Hatice Hanım'la güzel emekler verdik. Zorluklar gördük ama hiç önemli değil. Kızlarımız yeter ki şehir ortamında, onların istediği yerde onlara göre de bir planlar kurmaya çabalıyoruz. Yeni bir yaşam tarzı yapmak için arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar çocuklarımızı düşünüyoruz. Her şey geleceğimiz çocuklar için. Hani biz köy yerinde istediğimiz yerde yaşarız. İstediğimiz bir daire alabilmek, bunları bir kendilerine göre yaşam tarzı, planı, projesine göre biz de yine Hatice Hanım'la bahçeli bir yer alırız şöyle kendimize göre küçük. Yine yaparız. Yine hep sizinle videolarımızı paylaşırız.
Annemle bahçeli ev mi alacağız?
Şu an Çorum yolundayız arkadaşlar.
Vallahi bilmiyorum, ister kendine daire al, ister kızım ne alırsan anan hepsine var.
Hiç de var gibi durmuyor.
Tabii arkadaşlar bu arada bunu da özellikle belirteyim. Bu paralar Gülcan'dan, benden değil.
<laughs> Nasip bakalım arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimalle ya daireye bakacağız ya bahçeli bir yere bakacağız yine.
İkisine de bakacağız.
İkisine de bakacağız. Bizim için en doğrusu hangisi ise onu almaya ve seçmeye çalışacağız.
Bir de kızlarıma Çorum'u gezmelerini, görmelerini ona göre beğenirseler, eğer biz bu şehir daha güzelmiş derseler öncelik dedim Çorum'dan başlarız. Tabi Ankara'da olabilir, değişik şehirlerde olabilir.
Evet.
Arkadaşlar normalde bizi herhangi hani iş yönünden bağlayan şu şehrimiz, bu şehrimiz bizi bağlamıyor. Hani biz YouTube kanalları çektiğimiz için değişik her istediğimiz şehirde yaşamaya
Kesinlikle.
Herhangi bir okul problemi de olmayınca Gülcan bu arada arkadaşlarımızdan bazıları soruyor. Diyor ki Gülcan üniversite okumuyor mu? Okumuyor.
Ben erken atandım bazı şeylere.
Hadi bakayım. Elif'i de biliyorsunuz. Elif bağımsız zaten. Artık özgür bizimle.
Arkadaşlar motosiklet kazası görmüş olduğunuz gibi. Ay.
Uf, motor.
Aha adam orada yok.
Motor burada.
Şu şekilde.
Oraya mı kullanmış bu can? Ay adam.
Bu şekilde.
Bir şey yok, adam da gelmiş ya.
Ay.
Orada iyi.
Yok yok.
Orada iyi.
Sağlıkçılar gelmiş.
Bu ambulans demek ki az önce buraya geliyormuş. Bizden önce giden.
Bizden önce geliyordu ya bir.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ay çok kötü bir şey.
Bir kolu neyin yazık ulan beni sevmiyor. Aman yarabbim.
Kendi kendine istedi. Şaşırttı beni. Nasıl durdun baba? Normalde durmazdı. Yoruldun herhalde.
Mola verdim. Çay molası.
Allah Allah Bir bardak dedi çay içelim sıcak sıcak.
Çay molası.
Hatice'nin çay değişik çaylar içiyor.
Ama ben baksana ben o zaman çayın tadını vermeyecek.
Aa.
Ben hiç sesinizi duyamıyorum ama biliyor musunuz?
Olurum ki ne?
Senin kulakları sağırlaşmıştır yolda gelirken.
Benim sobanın çayı daha bir tatlı geliyor. Açıkça.
Allah.
Tamam kızım, çayını içelim.
Afiyet olsun.
Artık şu adamı geçeceğim.
Niye geçiyorsun? Geçecek yer değil.
Niye? Yolumu görmüyorum.
Çünkü ön tarafını görmüyorsun.
Tamam.
Doğru mu? Biraz ön tarafın görünsün yolun. Ondan sonra geçebilirsin. Acele etme.
Acelem yok da. Bana hep uyuzlara denk geliyor.
Geçebilirsin. Geçebilirsin.
Ya gerçekten bana sürekli uyuzları geliyor ya.
Geçebilirsin. Yürü işte. Tamam, niye havalara giriyorsun yani?
Adama sinir oldum.
O da Ankara'dan gidiyor.
Hızını biraz düşürebilirsin. Viraja gireceğim.
Tamam.
Oo, iyi güzel araba kullanıyor. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Gülcan şoför götürüyor artık.
Evet. İnşallah.
Azıcık dinleneyim dedi.
Siz ne arıyorsunuz hanımefendiler arkada?
Biz de burada keyifli keyifli oturuyoruz.
Analı kız
<laughs>
Hiç ablam araba ehliyet alayım derdi yok.
oturarak gidiyor.
Ben istiyorum ehliyet almayı.
Hiç çalışayım şeyi yok.
Ha.
Niye
Ablam mı beni hep götürecek baba?
<laughs> Niye?
Yok yok.
Kızımın Çileli Hayatı kanalı var, çalışıyor.
Evet.
He,
Güzel bir karar aldı.
Sağ olsun.
Arkasındayım. İnşallah devamını güzel şekilde getirir.
İnşallah.
Rabbim büyük.
Ehliyetini de alacağım.
Postanın karpuzu
Vallahi
Benim de var tavuk.
nereye koyuyorsun?
Benim örtük galli telli milli. Benim de var.
Ne telli?
Ona yemini suyunu verdik.
Sen şeyde mi duruyorsun?
Ben Polatlı'nın İciler köyünden bahçe şeyi aldık biz. 3 sene mi oldu lan?
Arkadaşlar şimdi köyümüze geldik. Bir tanıdığımız vardı, uğradık. Dedik kavun tarlasına gidelim, bir de kavunlarımızı alalım dedik. Hadi gidelim bakalım. Gülcan nereye gidiyoruz şimdi?
Kavun toplamaya.
Tamam.
Irmak gözükmüyor buradan bakınca fazla. Nasıl olsa alışkınız. Ay şey yapıştı. Hadi gidelim. Gülcan buranın kavunları lezzetli olur, tatlı olur.
Abla. Şey değil mi? Kavun oynuyor.
<laughs> Kavunu satacak mı Gülcan?
Çok güzel kokuyor ama burcu burcu biliyor musun?
Evet.
Domatesleri.
Babana dün bereketli olsun maşallah den yazdım. Bugün tarlasına kavun çalmaya geldim.
Baba. Çalmış olmadık aslında.
Domatesi üstüne koymasana. Domatesini üzerine koyma.
Sahibi mi topladı?
Evet.
Domatesini üzerine koyma.
Arkadaşlar burası benim köyüm.
Al o zaman abla yerleştir.
Aynı zamanda komşumudu. Karşı komşumuzdu. Şimdi de hem ziyaret hem ticaret mi derler?
Domates de. Tamamdır. Bak kavunlarımızı da aldık gidiyor.
Oh.
<laughs>
O ne?
Tak kızım neler var neler var neler.
Bizim bahçemizde de var ama bizim orada da var.
Gel.
Asıl sen şuraya hiç baktın.
Bunlar da ay bunlar şeymiş, koyunmuş.
Ne olacak ya?
Hani yavruları var mı baba?
Yavruları bilmiyorum ki.
Yok yavrusu. Şurada küçük var herhalde. Ay şu tarafta var. Şurada da varmış devamı.
Nerede?
Ay şurada ha.
Orada da var.
Orada da var.
Burada da var kızım.
Çok sıcak.
Baba.
Ha kızım.
Ha bizim ora ha bura ne fark ediyor?
Çok fark ediyor.
Ora daha yakın, bura daha.
Burada daha güzel.
Hadi gel bahçeye bakalım.
Tanıdığın çok.
Amcam.